Üniversite mütevelli heyeti bir türlü toplanamadığı için gecikti karar. İnşallah sizi de sıkıntıya sokmadık.
Bizim açımızdan bir sorun yok.
Herhangi bir değişiklik talebi var mı?
Hayır Şehrazat Hanım. Bilakis üyelerimizden biri emekli mimar, projenize hayran kaldığını bilhassa belirtmemi istedi.
Teşekkür ederim.
Artık bir an önce kampüsümüzün inşaatına başlamak istiyoruz.
Biz de bunu konuşmuştuk Şehrazat Hanım'la. Bir an önce başlayalım diye. Öyle değil mi Şehrazat Hanım?
Evet Onur Bey.
Aha abla, sadece taş ve gümüşten mi takı yapıyorsun?
Olur mu güzelim? Kurdele kullanıyorum, sırma kullanıyorum. Bazen hamurdan şekiller yapıp boyuyorum. Bugün okuldan gelince sana bileklik yapalım, olur mu?
Olur.
Ya bu salak salak şeyler yapıyor Burcu. Boş ver sen bunu. Biz çarşıdan alırız.
Ben modelini kendim çizeceğim. Yaparız değil mi abla?
Tabii canım. Yenge, vallahi çok iyi gördüm seni ya. Gençleşmişsin, bir şey olmuş sana.
Aman kızım, gençleşip ne olacağım? Hadi kızım hadi, okula geç kalıyorsunuz.
Temel atma tarihi için sizden haber bekliyoruz.
Tabii bir an önce.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Şehrazat, konuşmayacak mıyız? Dinlemeyecek misin beni?
Anlatacağım bir şey var mı?
Var. Dinlemek istersen tabii.
Tamam, konuşalım o zaman.
Buyurun. Evet, yalan söyledim sana. Dubai'lilerle değildim. Senin arkandan hemen Yasemin de çıktı. Ben de evde duramadım. Kulübe gittim. Bir arkadaşımla karşılaştım. Onunla sohbet ettik.
Tuğba, dış işlerinden.
Mert mi söyledi?
Kötü bir niyeti yoktu. Tuğba ile tanıştığımı zannediyor.
Tuğba benim çok eski bir arkadaşım çünkü.
Telefonu niye kapadın, rahatsız etmeyeyim diye mi?
Telefonumu sana kızdığım için kapattım.
Ev telefonun. Firdevs arayıp 2 kere not bırakmış. Niye evde değildin?
O gece Tuğba'da kaldım.
Bravo. Çok teşekkür ederim Onur dürüstlüğün için.
Hiçbir şey olmadı Şehrazat. Sadece konuştuk.
Sabaha kadar.
Evet, sabaha kadar. Çok içtim çünkü. Tuğba burada kal dedi. Ben de kanepede yattım.
Bence artık daha fazla bu konu hakkında konuşmayalım.
Şehrazat, hiçbir şey olmadı diyorum sana. Dürüstçe anlatıyorum ne olduysa. Niye bana inanmıyorsun?
Sen olsan inanır mıydın?
Evet. Ben seni kıskanabilirim. Seni kırabilirim ama asla sana inanmamazlık etmem. Asla. Niye böyle olduk biz? Ben sana en ufacık bir şey söylesem sen bana güvenmiyor musun diye küsüyorsun bana. Ama sen bana aynı şeyi yapıyorsun.
Ben sana yalan söylemedim Onur. Sabaha kadar da bir arkadaşımın evinde kalmadım.
Haklısın. Tamam, Tuğba'nın evine gitmemeliydim. Orada kalmamalıydım. Ama kendimi çok kötü hissediyordum. Biriyle konuşmaya ihtiyacım vardı. Sevgilim, lütfen. Lütfen. Şu konuştuğumuz konuya inanamıyorum. Bize hiç yakışmıyor.
Bize yakışmayan senin bana yalan söylemiş olman Onur. Üstelik bir kere de değil, birçok kere. Sana tekrar güvenmem için bana zaman ver, olur mu? Bu zaman içerisinde de görüşmesek iyi olur.